Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzla yine karşınızdayız. Hepiniz Sosyal Bilgiler Sınıfı kanalına hoş geldiniz. Bu arada bugün Elif Sude Dursun, Elif Şevval Yapıcıoğlu, Nisa Nur Yıldırım, Betül Bulut, Hayrun Nisa Bulut, Müberra Zeynep Ergin, Yağmur Baran, Hicran Ekin, Hayrun Nisa Kaplan. Bunlar benim Fatma Zehra İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerim. Hepsine selam ediyorum ve konumuza geçiyoruz. Bugünkü ilk konumuz Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri arkadaşlar. Selanik arkadaşlar Mustafa Kemal'in doğduğu şehirdir. Selanik Avrupa'daki gelişmelerden daha çabuk etkilenen, kültürel yönden yeniliklere daha hızlı ayak uyduran bir şehirdir. Çünkü arkadaşlar e, Selanik'te hem gelişmiş kara hem de deniz yolu vardır. Hem Ege Denizi'nde limanları vardır arkadaşlar, hem de İstanbul'a, Avrupa'ya giden karayolları ve İstanbul'la Osmanlı'nın başkenti İstanbul'la arasında demir yolu vardır. İşte arkadaşlar Selanik'in bu özellikleri Selanik'in kültürel yönden çok zengin olmasını sağlamıştır. Bununla beraber arkadaşlar Selanik, Türk, Rum, Bulgar ve benzeri toplumların yüzyıllarca hoşgörü ortamında yaşadığı bir şehirdir. Yani Selanik birçok ulusun barındığı şehirdir. Çok uluslu bir şehir. E bu da nasıl bir tehlike doğuruyor arkadaşlar? Milliyetçilik akımından doğrudan etkilenmesine sebep oluyor Selanik. Sevgili arkadaşlar, Selanik Müslüman, Hristiyan ve Yahudilerin birlikte yaşadığı çok dinli bir şehirdir. Selanik dediğimiz gibi Ege Denizi'ne kıyısı olan ve hem kara hem deniz ticaretinden dolayı e, zenginleşmiş bir liman şehridir. Selanik arkadaşlar Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan milliyetçilikten, milliyetçilikten en fazla ve doğrudan etkilenen şehirdir Selanik. Neden? Çünkü çok uluslu bir şehir de ondan. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında arkadaşlar Selanik'te doğmuştur. Mustafa, bu arada Mustafa Kemal doğduğunda Selanik bir Osmanlı şehri idi. Selanik bin dokuz yüz on iki yılında Yunanistan'a geçmiştir maalesef arkadaşlar. Aynı zamanda Selanik'te çok canlı ve hareketli bir basın hayatı vardı. Çok e, gazete çıkardı ve aynı zamanda Avrupa'dan Avrupa'dan Ve İstanbul'dan yayınlanan gazeteler hızlı bir şekilde Selanik'e yetişirdi. Bu da Selanik'in batıdan ve Osmanlı'nın başkentinden çok hızlı haber almasını sağlıyor ve bu haberleri kendi içinde işleyip bu yenilikle bu haberler etrafında e, oradaki farklı milletten olan unsurların hareketlenmesine sebep oluyor. Kültürel bakımdan çok zengindir çünkü çok uluslu bir şehir ve batıdan bir de Osmanlı başkentinden basın e, ulaşımına, iletişimine çok kolay e, ulaşıyor. Çocukluğunu Selanik'te geçiren Mustafa Kemal genç yaşta farklı toplumları, yaşam biçimlerini ve inançlarını tanıma fırsatı buldu. Bu da onun kişiliğine etki sağladı. Yani Mustafa Kemal Selanik'te doğduğu için, çocukluğunu orada geçirdiği için hem şu katkıları sahip oldu. Birincisi çok uluslu bir şehir olduğundan dolayı farklı inançları, farklı yaşam biçimlerini, farklı kültürleri tanıma imkanına sahip oldu sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal doğduğunda Osmanlı'nın genel durumu nasıldı değerli arkadaşlar? Osmanlı'nın genel durumu çok kötüydü. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen birde doğmuş. Osmanlı dağılma dönemine girmiş, artık yıkılıyor ve zaten bin dokuz yüz yirmi iki yılında da son bulacak. Osmanlı on dokuzuncu yüzyıldan itibaren askeri başarısızlıkları borçlanmayla birlikte ağır bir şekilde yaşıyor. Çok fazla toprak kaybı yaşıyor ve milliyetçiliğin de etkisiyle e, azınlık isyanları yoğun bir şekilde baş gösteriyor. İşte Sırplar olsun, Rumlar olsun, Bulgarlar olsun, her tarafta isyanlar var. Ve Balkanlardan göç eden Müslüman nüfus Anadolu topraklarına, İstanbul'a geliyor. Bu da Osmanlı'da konut, beslenme, sağlık, işsizlik ve güvenlik sorunlarını doğuruyor. Çarpık kentleşme gibi bir sorunu ortaya çıkarıyor. Ve kısacası Mustafa Kemal doğduğunda Osmanlı çöküşteydi arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in ailesi ve çocukluğu. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi. Annesi Zübeyde Hanım okuma yazma bilen kültürlü bir kadındı. Askerlik ve gümrük memurluğunun ardından ticaretle uğraşarak geçimini sağlamıştı babası Ali Rıza Bey. Mustafa Kemal'in Makbule dışında diğer kardeşleri salgın hastalıklar nedeniyle küçük yaşta yaşamını yitirdi. Mustafa Kemal küçük yaşta hem babasını kaybetti ve kardeşlerini kaybetmesiyle beraber tamamen ona annesi ve dayıları kol kanat gerdi.
Evet, gelelim Mustafa Kemal'in askerlik hayatına arkadaşlar. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı şu gördüğünüz tabloda sırasıyla yazılmış. Yani şu ok işaretine doğru Mustafa Kemal'in ilk okuduğu okul Mahalle Mektebi, sonra Şemsi Efendi Mektebi, ondan sonra Mülkiye Rüştiyesi, ondan sonra Askeri Rüştiye, Askeri İdadi, Harp Okulu ve Harp Akademisi derken kurmay yüzbaşı olarak mezun oluyor. Mahalle Mektebi ikisi de ilkokul. İlkokul. Rüştiyeler ikisi de ortaokul. İdadi lise ve bunlar da arkadaşlar yüksekokul. Yani üniversite düzeyinde. Ve bu her ikisini İstanbul'da okuyor. Evet. Mustafa Kemal'in eğitim hayatının başladığı okuldur Mahalle Mektebi. Bu okula annesinin isteğiyle başlamış. Buradaki eğitim hayatı babasının daha modern bir okul olan Şemsi Efendi Okulu'na gitmesinden dolayı kısa sürmüştür. Yani bir müddet Mustafa Kemal burada okula devam etmiş, ardından Şemsi Efendi Okulu'na geçmiştir. Mahalle Mektebi geleneksel tarzda eğitim verirken Şemsi Efendi daha çağdaş, daha modern eğitim yöntem teknikleriyle hizmet veren bir kurumdu. Şemsi Efendi mektebini bitirdikten sonra Mustafa Kemal okula kayıt olsa da askeri okula gitmek istediği için bu okuldan ayrıldı. Mustafa Kemal Mülkiye Rüştiyesi'nde iken her zaman gönlü askeri okuldaydı. Hem mahallesindeki mahallesinden askeri okula giden çocuklara bakıyor, özeniyor ve kendisi de askeriyeyi çok sevdiği için daima askeri rüştiye gitmek istiyordu. Daha sonra girdiği imtihanları kazanarak askeri okula geçti. Matematik öğretmeni askeri rüştiyesindeyken Mustafa Kemal'e arkadaşlar Kemal olan isminin önüne bir de Mustafa ismini ekliyor. Mustafa Kemal'in matematik pardon e, askeri rüştiyesindeyken Mustafa'nın isminin yanına bir de matematik öğretmeni Kemal ismini veriyor. Böylece oluyor Mustafa Kemal. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi Mustafa. Askeri rüştiyesindeyken matematik öğretmeni ona Kemal ismini veriyor ve böylece Mustafa Kemal ismini alıyor. Mustafa Kemal'in e, matematiğe olan ilgisi hep devam etmiştir. Ve yazdığı geometri kitabı matematik sevgisini gösterir. Mustafa Kemal e, Cumhuriyeti kurduktan sonra geometri kitabı yazmıştır arkadaşlar.
Geometri kitabı yazmıştır ve matematiğe her zaman ilgi duymuştur. Özellikle askeri rüştiyede matematiğe olan e, ilgisini fark eden e, öğretmeni onu çok sevmiş ve hatta ona Kemal ismini vermiştir. Mustafa Kemal askeri rüştiyeyi bitirdikten sonra lise yıllarına geçti. Yani askeri idadiye geçti. Bu yıllarda Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanlarının yaşanması Mustafa Kemal'de milliyetçilik duygularını geliştirdi. Özellikle askeri idadideyken arkadaşlar Mustafa Kemal, Mehmet Emin Yurdakul, Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal, Namık Kemal gibi milliyetçi ve vatansever, e, milliyetçilik ve vatansever duyguları ön plana çıkaran yazarların kitaplarını okumuş ve onda Mustafa Kemal'de askeri Manastır askeri idadisindeyken milliyetçilik duyguları gelişmiştir. Aynı zamanda Mustafa Kemal askeri, Manastır askeri idadisindeyken Fransızcasını Fransızcasını geliştirmiş ve Mustafa Kemal yine Manastır askeri idadisinde iken tarihe karşı müthiş bir ilgi duymuş ve tarih sevgisi özellikle askeri idadisinde başlamış ve had seviyeye ulaşmıştır. Yani Manastır Askeri İdadisi'nde bilmemiz gereken Mustafa Kemal'de milliyetçi duyguları ön plana çıkmış, Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal gibi milliyetçi yazarları okumuş ve etkilenmiş, Fransızcasını geliştirmiş, tarihe müthiş bir ilgi duymuş, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau gibi Fransız aydınlarının eserlerini okumuş ve Mustafa Kemal'de eşitlik, özgürlük, hürriyet, adalet gibi e, fikirler gelişmiştir. Mustafa Kemal Harp Okulu'nu e, bitirdikten sonra arkadaşlar, askeri idadi bitirdikten sonra Harp Okulu'na geçmiştir. Mustafa Kemal Harp Okulu'nu bitirdikten sonra da Harp Akademisi'ni okuyup mezun olmuştur. Mustafa Kemal İstanbul'da okurken arkadaşlar Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde okurken e, arkadaşlarına e, hitabetlerde bulunması ve aynı zamanda e, onlara konuşma yapması, son, ondan sonra okul gazetesi çıkarması onun liderlik özelliğini ön plana çıkarmış. Liderlik özelliği İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde ortaya çıkmış. Özetlersek Mustafa Kemal ilk başta Mahalle Mektebi'ne başladı. Ondan sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Şemsi Efendi Mektebi'nden sonra Mülkiye Rüştiyesi'ne geçti. Mülkiye Rüştiyesi'nde iken mahalle mektebindeki gibi yarıda bırakıp askeri rüştiyeyi kazandı ve buraya devam etti.
Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematiğe ilgisini gören öğretmeni ona Kemal ismini verdi. Ve bu matematiğe olan ilgisi ileride geometri kitabını da yazdıracaktır Mustafa Kemal Atatürk'e. Mustafa Kemal Askeri Rüştiye'yi bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne lise eğitimine başladı. Buradayken Fransızcasını geliştirdi. Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal gibi e, milliyetçi, vatansever duyguları ön planda olan yazarları okudu ve Mustafa Kemal'e Türkçülük, milliyetçilik duyguları gelişti. Aynı zamanda Mustafa Kemal e, askeri idadideyken tarih bilinci onda oluştu ve Fransız yazarları askeri idadideyken Fransız yazarlardan Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi e, yazarları okuyarak onda Fransız ihtilalinin fikirleri gelişti. Daha sonra yüksek okul okumak için İstanbul'a gitti ve İstanbul Harp Okulu'nu, sonra İstanbul Harp Akademisi'ni okudu. Bu okullarda da arkadaşlarına hitabetler, konuşmalar yaptı e, ve e, okul gazetesi çıkardı. Bu da onun liderlik özelliğini ön plana çıkartır. Yine Ee, okulda arkadaşlarına yaptığı konuşmalarda Osmanlı'nın içine düşmüş olduğu kötü durumu anlatıyor. Gazetede bunu yazıyor. Bu da onun vatansever e, özelliğini gösteriyor. Yani biz Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde Mustafa Kemal'in vatansever ve liderlik özelliğinin ön plana çıktığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde olan e, fikir hayatının e, etkileyen dört tane yazardan bahsedelim ve konumuzu bitirelim. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen dört yazar. Tevfik Fikret, Batıcılık fikrini savundu. Hak, özgürlük kavramlarının yanı sıra Mustafa Kemal'in çağdaş yapı kazanmasında etkili oldu. Mehmet Emin Yurdakul'un kitaplarını okuyarak Mustafa Kemal'de Türkçülük fikri e, önem e, kazandı. Çünkü Mehmet Emin Yurdakul Türkçülük fikrini savunur. Ulusal kültür, ulusal birlik ve beraberliği esas alan düşünceleri Mustafa Kemal'i etkiledi. Yine Namık Kemal Türk milliyetçiliğini savunmuş, tıpkı Mehmet Emin Yurdakul gibi. Vatan şairi olarak da bilinir. Namık Kemal bu sınavlarda çıkmıştır. K P S S'de dahi bu çıkmıştır. Mustafa Kemal de ulus ve yurt sevgisi oluşmasında rol oynamıştır. Ziya Gökalp arkadaşlar, o da Türkçülük fikrini savunmuş. Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul gibi. Mustafa Kemal'i nasıl etkilemiş? Milliyetçilik da düşünceleriyle etkilemiş. Yani Tevfik Fikret Mustafa Kemal'i batıcılık fikriyle etkilemiş. Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal ve Ziya Gökalp ise Türkçülük fikrini e, milliyetçilik fikriyle Mustafa Kemal'in düşünce hayatını, fikir hayatını etkilemiştir değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman Mustafa Kemal'i sadece e, Türk yazarlar mı etkilemiş? Hayır, Fransız yazarlar da etkilemiş. İşte Voltaire, e, Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, bunlar Fransız e, yazarlar. Mustafa Kemal Fransız yazarları okuyarak on Mustafa Kemal'de hak, hürriyet, milli irade, yani halkın kendi kendini yönetmesi, değil mi? Cumhuriyet, demokrasi gibi fikir e, fikirler Mustafa Kemal'i ciddi bir biçimde etkilemiş. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak milli iradeyi gerçekleştiriyor, demokrasiye geçerek.
Zaten bunları Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda uyguluyor Mustafa Kemal. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. İşte ee, bu üç tane yabancı yazarımız neyi savunuyor? Egemenlik halka aittir. Yani demokrasi, milli irade, kuvvetler ayrı olmalıdır. Yani işte yasama, yürütme, yargı değineceğiz. Din ve vicdan özgürlüğü olmalı. Bunlar hepsi arkadaşlar e, yabancı bu yazarların e, eserlerinde Mustafa Kemal'in özümsediği düşünceler ve bu gördüğünüz dört başlık Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti kurduğu zaman da bu temeller üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor. Örneğin demokrasiye geçiyor. Demokrasi demek milli irade, yani halkın kendi kendini yönetmesi demek, milletin iradesi demek, milletin isteği, söz sahibi olması demek. Bu da özgürlükler ve haklar çerçevesinde olur. Bunlar da Mustafa Kemal'i etkileyen yazarlar ve fikirler. Bugünlük dersimiz bu kadar. Umarım verimli olmuştur. Dersimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.